Birinci konumuz, en önemlisi kaza. Diyelim yolda kaza yaptık. İlk olarak ne yapmamız gerekiyor?
Amerika Birleşik Devletleri son derece kapitalist bir ülke, bizim de öğrendiğimiz gibi.
Evet, öyle.
Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nde haklarınız çok. Ama bu haklar öncelikle sorumlulukla geliyor. Kendine, vücuduna, sağlığına değer vermeyen insana Amerika'da da bir hak tanınmıyor.
Geçmiş davalarınızdan maksimum aldığınız müvekkile meblağ neydi?
Tutumlu olacaksanız sigortadan değil başka şeylerden olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz çok fazla değişiklik oldu son günlerde. Okulu devraldık. Ondan sonra daha da çok çalışmaya başladık. Sizler için neler yapabiliriz? Daha fazla nasıl bilgi verebiliriz? Yardımcı olabiliriz? Can olabiliriz, kardeş olabiliriz, genç arkadaşlara abi olabiliriz. Onun peşindeyiz ve biliyorsunuz İngilizce kursumuzu başlattık. Onun dışında muhteşem bir indirim yaptık. Ama şöyle de bir şey var. Bizim için bize gelen bir öğrencinin süreci sadece okul değil. Biz sonuçta bu mesleği yıllardır özendiriyoruz. Arkadaşlarımızı yollara çıkarıyoruz. yüzde doksanı diyebilirim olumlu şekilde süreçlerine devam ediyor. Ama çok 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 dikkat etmeleri gereken bazı konular var. Biz de onun için sevdiğimiz, güvendiğimiz, bizlere yardımcı olacak bu işin profesyonellerinden yardım aldık, bilgi istedik ve bazı projeler geliştirdik. Bunlardan bir tanesi de avukat desteği ve kaza konularında, şirketlerle ilgili problemlerde neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili bilgi sahibi olmak, bilinçli olmak ve ona göre bu tıra giden arkadaşlarımızı korumak. Sonuçta çok güzel gelirler elde ediyorlar. Aileleri için gurbette mücadele ediyorlar. Bu konuda biz elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Ve bugün yanımızda Helen abla diyorum, Helen Hanım var.
Merhaba.
Ee, hemen kendisini biraz tanıyalım. Bir yıldır gerçi tanışıyoruz ama evet.
Evet. Merhaba herkese. Çok teşekkürler davetiniz için. Genç arkadaşlarımızın, genç kardeşlerimizin kazanmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmiş olması ve buradaki kültürü de olumlu şekilde etkilemesi bizlere de gurur veriyor. Bu anlamda sizin de eğitimle insanlara hem burada nasıl yaşanması gerektiği, nasıl kazanılması gerektiği, aynı zamanda nasıl birer kazanan insan olması gerektiğini öğrettiğinizi görüyoruz ve çok gurur duyuyoruz.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Şimdi geçelim konularımıza, biraz giriş yapalım. Çok değerli bilgiler edineceğiz bugün. Hemen burada da e,
Mama Bear Injury Law, yani aslında çocuklarını çok iyi koruyan, çok seven, her zaman saygı, sevgi içerisinde yaşayan ama çocuklarına da dokunulduğu zaman parçalayan bir görüşle yaralanan arkadaşlarımızı temsil etmeye devam ediyoruz.
evet.
yirmi dört yıldır.
Süper ve bizi kırmadı. Helen abla diyeceğim.
Lütfen.
Ee, çünkü kendisi de bize birçok konuda yardımcı oldu. Bizi kırmadı. Tırcı arkadaşlarımız için, onların kendi haklarını koruyabilmesi için kaza durumunda, yani kazadan sonra biliyorsunuz çok zorlu süreçler geçiyor. Bu konularda yardımcı olabilmek için geldi. Burada bir video çekeceğiz ve hatta çok güzel bir şey daha yapacağız. Helen Hanım sınıfımıza gelecek. Öğrencilerimize bu konuyla ilgili bilgiler aktaracak ve daha başlamadan öğrenciler artık bu konuları bilecek, daha sağlıklı bir şekilde süreçlerine başlayacaklar. Ben de heyecanlıyım. Benim de bilmediğim konular var. Ben sanki hiç bilmeyen bir yeni bir şoförmüş gibi size sorular da soracağım ve bilgileri alacağız. Şimdi birinci konumuz, en önemlisi kaza. Ben bir şoförüm diyelim ve işte yola çıktım, şirketimle anlaştım vesaire. Kaza yaptım. Bu benim hatam da olabilir, olmayabilir ve bu durumlarda ne yapmam gerekiyor şoför olarak?
Amerika Birleşik Devletleri'ne hepimiz kazanmak için geldik. Hiç kimse güzel vatanını, ailesini, arkadaşlarını, kültürünü, dilini geride kaybetmek için bırakmaz.
Evet.
O yüzden de işte bu program çok önemli. Can Harmanşah'ın bu yaptığı program hakikaten çok önemli. Çünkü kazanmak için gittiğiniz tamamen yabancı bir ülkede kazanmanın tek yolu kaybetmekle ilgili risklerinizi minimize etmektir.
Evet.
Bir kaza olduktan sonra bunları düşünmeye başlarsanız çok geç.
Tabii.
Gerek karşıda olsun hata, gerek sizde olsun. Bugünden bunu planlamak zorundayız hepimiz. Amerika Birleşik Devletleri son derece kapitalist bir ülke. Bizim de öğrendiğimiz gibi son yirmi dört yıldır ben bunu her şekilde tecrübe ettim.
Evet. Öyle.
iki bin sekiz yılında geçirdiğimiz çok kötü bir trafik kazası benim hem yaşamıma hem de eğitimime yön verdi.
Hı hı.
Neredeyse oğlumu kaybettiğim bir ka-, trafik kazasıydı ve anladım ki Amerika Birleşik Devletleri'nde risklerinizi minimize etmezseniz kaybedeceksiniz her zaman. O yüzden kazalar konusunda konuşmaya başlamadan önce ben hep diyorum ki riskinizi minimize edin arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nde? Sigortayla. Amerika Birleşik Devletleri'nde sigortanız yoksa kaç para kazanırsanız kazanın, ne bilirseniz bilin, hangi eğitimlerden geçerseniz geçin kesinlikle kaybedeceksiniz. Bugün değilse yarın. Paranızdan kaybedeceksiniz, sağlığınızdan kaybedeceksiniz. Çok kötü durumlarda Allah korusun yaşamınızdan kaybedeceksiniz.
Evet, Allah korusun.
Sigortanızın tam olarak alınması çok önemli. Sigorta deyince çok büyük bir kapsam bu. Sağlık sigortası var, mal sigortası var, araç sigortası var, bir sürü sigortalar var.
Evet, hayat sigortası var.
Hayat sigortası var. Tabii diğer sigortaları da konuşabiliriz ama şu anda elinde hiç kaynağı olmayan insanlara konuştuğumuzu varsayıyoruz.
Hı hı. Evet.
Gerekirse aç kalalım diyorum ben ama araç sigortamızı mutlaka tam alalım. Çünkü biliyorsunuz eğitiminiz bittikten sonra çalıştığınız şirketlerde ten ninety nine çalışıyorsanız oradan da bir hakkınız olmayabilir. Tek hakkınız kendi araç sigortanız olabilir.
Hı hı.
Çok çok önemli.
Diyelim yolda kaza yaptık. İlk olarak ne yapmamız gerekiyor? Ve yaralandık. Hafif de olsa sırtımız ağrıyor ya da ne bileyim kolumuz kırıldı ve insurance'ımız tam, araç insurance'ımız. Ne yapmamız gerekiyor? Polise ne dememiz gerekiyor? Size ulaşabilir miyiz? Ve Bu süreçten sonra ne yapmamız lazım? Sonuçta bu tarz kazalarda yüklü bir tazminat alma hakkı da olabiliyor. Ama süreci doğru şekilde takip ederse arkadaşlarımız, bu süreç nedir?
Kesinlikle. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nde haklarınız çok. Ama bu haklar öncelikle sorumlulukla geliyor. Diyelim ki araç sigortanızı doğru aldınız. Bu araç sigortası tır için olabilir, kendi aracınız ol- için olabilir. Ama mutlaka bir araç sigortanız olsun. Liability, uninsured, underinsured, medical sigortanız var. Hepsini yaptınız. Dealership'ten çıkmadan önce de gap sigortası yaptınız. Aradaki farkı ödesin diye. Her şeyiniz tam. Bu tür durumlarda biliyorsunuz hazırlıklıysanız belki de hiç olmayacak. O da güzel tarafı değil mi?
Hı hı. Evet.
Hazırlıksız olduğunuz zamanlarda yakalanıyoruz. Bu durumlarda tek şansımız hatalı olan sürücünün araç sigortası olabilir eğer doğru almadıysak.
Hı hı.
Doğru aldıysak hem onlardan hem kendi aracımızdan güzel bir tazminat hakkımız olabilir. Doğru şeyleri yaparsak.
Hı hı.
Bunlar ne demek? Öncelikle hiç kimseyle konuşmuyoruz. Çünkü kazadan hemen sonra heyecan, korku ve şükür duyguları elimize geçiyor.
Hı hı.
Neden? Diyoruz ki çok şükür Allah'a ölmedik.
Evet.
Ben kendi kazamdan da hatırlıyorum. Çok şükür oğlumu neredeyse kaybettim ama kaybetmedim diye şükür geliyor insana ve bununla karşıya yanlış şeyler söyleyebiliyoruz. Mesela diyoruz ki are you okay? I'm sorry. Yani hemen aklımıza gelen şeyler bunlar.
Hı hı.
Bunları kesinlikle söylemeyin arkadaşlar. Size karşı delil olarak kullanılabilir. Eğer güvendeyseniz, aracınız da güvende olan bir yerse aracın içinde kalın. Eğer güvenli olan bir yerde değilseniz aracı terk edin. Yolun kıyısına güvenli bir şey, yere çekilin. Eğer kanamıyorsanız, ölmüyorsanız, yani çok ciddi değilse, yanınızda telefonunuz varsa en iyisi de dashcam. Çok önemli.
Evet.
Aracı, araçta dashcam olduğu zaman kazandığımız davalar hakikaten çok ilginç bir çünkü sigorta şirketi diyor ki hayır senin müvekkilindeydi hata. Hemen alıyorum dashcam'i gönderiyorum. Hemen anında gösteriyor.
Çok önemli.
Dashcam çok önemli. Mutlaka takın arabanıza.
Değil mi? Belki de haklıyken bu hakkınızı alamayacaksınız. Niye?
Alamayacaksınız.
Kanıtlayamıyorsunuz. Amerika'da kanıtlayamadığınız bir şeyi yani doğrulayamıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle bu çok önemli. Ancak kendine, vücuduna, sağlığına değer vermeyen insana Amerika'da da bir hak tanınmıyor.
Hı hı.
Bu ne demektir? İlla ki başınızın çatlaması, vücudunuzdan kanlar akması, ölmüş olmanız gerekmiyor. Boynunuzun, ensenizin, omuzlarınızın, arkanızın, belinizin ağrıları, baş ağrıları, baş dönmesi, mide bulantısı, yani aracın içerisindeki sarsıntıdan meydana gelen beyin sarsıntısı, unutkanlık, mide bulantısı, çok büyük sorunlar var. Yani sırf dışarıdan görünmüyor diye bunların kaçırılmasını istemiyorum. Eğer hata karşı taraftaysa, eğer sigortanızı doğru aldıysanız hiç beklemeden ambulansa ya da bir şekilde hastaneye gidiyorsunuz. Hiç beklemeden.
Oo. Hastaneye gitmek o zaman çok önemli.
Hemen, hiç beklemeden. Hatta bazı durumlarda iki gün, beş gün, üç gün Ağrılar iyice şiddetlenene kadar gitmiyoruz, değil mi?
Hı hı.
Çok yanlış. Çünkü sigorta şirketi diyor ki eğer gerçekten yaralanmış olsaydın giderdin. Ve bu durumlarda insanlarda bazen şöyle de bir şey oluyor. Eğer sağlık sigortası yoksa korkuyor, değil mi?
Tabii sigortam yok, hastane. En büyük korku o aslında.
Kim ödeyecek, değil mi?
Kim ödeyecek, ambulans gelecek. Bir de her zaman konuşuluyor ne kadar sağlığın pahalı olduğu.
Olduğu. Ama bu durumda araç sigortanızda medikal eklediyseniz ki çok küçük bir masrafı var bunun, o ödüyor.
Hı hı. Hmm.
O yüzden ilk gittiğinizde riskinizi ortadan kaldırmak için o medikali araç sigortanıza hemen ekleyin.
Ekletin. Ya da şu durumda gene gidebilir miyiz? Mesela bizde yok ama karşı taraf hatalı ve onun insurance'ında biliyoruz ki bu var.
Karşı tarafın ki sizin medikalinizi ödemez.
Hmm, medikali ödemiyor.
Tedavinize devam edersiniz. Uzunca bir süre iyileşene kadar hastaneye gidersiniz, doktora gidersiniz. Kendiniz eklemediyseniz medikal hep cebinizden gider bunlar.
Hı hı.
O tedavinin sonucunda karşı tarafta uygun poliçe varsa tazminatını alırız.
Hı hı. Anladım. Uygun poliçe varsa ve süreci devam ettirdiysek faturalar birikebilir ama en sonunda tazminatı kazanırsak oradan alabiliriz.
Evet. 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 Evet.
Tamam.
Ve Mama Bear'de kazanırsak diye bir şey yok. Dosyanızı aldıysak ya birlikte kazanıyoruz ya birlikte kaybediyoruz. Çünkü bütün masraflarını ben ödüyorum dosyanın.
O zaman size ulaşabiliyorlar zaten kaza durumunda tabii hastaneye de gittikten sonra ve zaten bu tarz davalarda benim de bildiğim kadarıyla sizler bir ücret almıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Daha sonra tazminat belirlendiği zaman siz aldığınız emeği oradan alıyorsunuz. Yani beraber bir davaya çıkıyorsunuz. Kazanırsanız beraber kazanıyorsunuz. Kaybederseniz de evet, yani emeğinizden oluyorsunuz.
Kaybederse ben kaybediyorum. <laughs> Yani riskini ben alıyorum açıkçası.
Hiçbir masraf yok.
Evet.
Sadece kazanıyorsunuz ya da olmuyor.
Evet. Evet.
Ve onu da anlamak aslında zor değildir başında insurance'lara bakarak.
Evet.
Yani işlemler bu şekilde, bütün süreci doğru şekilde takip etmek gerekiyor.
Fotoğraf ve video çekilmesi çok önemli. Eğer dashcam yoksa güvenli bir yerden aracınızın içinde, tabii ki ben bu söylediğimiz hiçbir şeyin yaşamınızdan daha önemli olmadığını hatırlatmak istiyorum.
Oo. Hı hı.
Fotoğraf çekeceğim diye yolun ortasında bulmayın kendinizi.
Tabii ki.
Çok çok önemli bunlar. Ama güvenli bir yerdeyseniz fotoğraf, video çekilmesi, yolun neresindesiniz, yol, diğer araç, ışıklar var mıydı, etrafta şahitler var mıydı, isimleri, en azından bir videosu olursa orası daha iyi olabilir.
Hı hı.
Onun dışında hiç kimseyle konuşmayın. Polis dışında hiç kimseyle konuşmayın. Söylediğiniz her şey daha sonra size karşı kullanılabilir ve kazadan sonra da yaptıklarınıza çok dikkat edin. Sosyal medyaya koymayın.
Hı hı.
Dışarıda mesela sosyal medyaya gülen bir fotoğrafını koymuş bir müvekkilimiz.
Hı hı.
Bir plaja gitmiş.
Oo. Ama
Ve sigorta şirketi bunu buluyor sosyal medyada. Çünkü hakları olabiliyor bazen bu fotoğraflara sosyal medyada ise.
hı hı.
Diyor ki hakikaten yaralanmış olsaydınız bir plajda gülüyor olmazdınız diyor. Saçma sapan.
Değil mi?
Niye? Yani ölmediysem gülemez miyim? Ama sigorta şirketleri hakikaten kötü niyetli. Bu yüzden de her yaptığınıza dikkat etmek zorundasınız. Ayrıca da dedektif de tutabiliyorlar. Büyük bir davaysa sizi her gün izletiyor.
Oo.
Mesela markete gittiniz, bir çanta taşıyorsunuz içeriye ama doktorunuza demişsiniz ki ben iki pound'dan başka kaldıramıyorum. Alıyor, size karşı kullanıyor.
Sonuçta onların da avukatları var. Onların da işi bu.
Evet.
Mesela sigorta şirketisiniz. Onların açısından baktığınızda onlar da para ödememeye çalışacak.
Ödememeye.
Yani çok zorunda kalırsa ödeyecekler.
Yani sigor-, kesinlikle sigortada çalışan herkesin işi öncelikle hiçbir şey ödememek.
Evet.
İkincisi ödemek zorundaysa en azını ödemek. Benim de işim sizin geçirdiğiniz bu adaletsiz kaza sonucu hak ettiğiniz her kuruşu almak. Ama siz eğer bir şeyler post ederseniz, dışarıda gidip işte gym'de ağır şeyler kaldırırsanız, birisi fotoğrafını çekerse büyük problemler oluyor.
Hı hı.
Haklarınızı kaybedebiliyorsunuz yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Bu konuyla ilgili değerli bilgiler aldık.
Rica ederim.
Ben kendim sormak istiyorum. Böyle geçmiş davalarınızdan maksimum aldığınız müvekkile meblağ neydi? Özel değilse tabii.
Tabii özelleri konuşamıyoruz ama genel tablo vermek gerekirse alınacak tazminat her zaman yaşanılmış yaralanmayla paraleldir.
Ya tabii yani isim vermeden.
Yani bir kazadan sonra boynunuz ağrıdı, beliniz ağrıdı, bunun bir tazminat karşılığı daha az olacaktır.
Hı hı.
Hele ki tedavinize çok devam etmediyseniz.
Hı hı.
Mesela bir buçuk yıl tedavi sür-, sürdüyse onun karşılığı daha fazla. Eğer sadece iki ay gittiyseniz onun karşılığı daha az.
Hı hı.
Yani birincisi sakatlık oranınız, ikincisi yaşamınızın nasıl etkilendiği, üçüncüsü medikallerinizin totali. Yani otuz altı milyon dolarlık dava da var, üç bin dolarlık dava da var.
Oo.
Tabii ölüm davalarında, özellikle tırların karıştığı ölüm davalarında tazminatlar çok daha fazla olabiliyor. Ama hemen hastaneye gitmediğiniz zaman onları bile kaybedebiliyorsunuz.
Evet. Bir başka konumuz, bu da çok yaşanıyor. Çok fazla mağduriyet yaşayan, sıkıntı yaşayan, kimi gerçekten yaşıyor, kimi yaşadığını düşünüyor, kimi de bilinçsizce gir- giriyor bu sürece ve yani o sebepten dolayı sıkıntı yaşıyor. En büyüğü yeni başlayan şoförlerimizin haklarını alamaması, şirketlerden ödemelerini alamaması, paraları kalması. Dediğim gibi bazen bunu bilmiyorlar ama aslında hakları değil. Sözleşme gereği buna imza atmışlar. Bu sözleşmeleri okumamaları. Yani bu konuda diyelim basit bir örnek vereceğim. Şoför çalıştı üç ay, parasını alamadı. Sözleşme var elinde vesaire. Ne yapmalar lazım? En başından şoförler işe girerken böyle durumlarda nasıl haklarını savunabilirler?
Öncelikle uyarılarımızı yapalım. Şimdiye kadar konuştuğumuz hiçbir şey yasal tavsiye değil. Çünkü her dosya ayrı.
Hı hı.
Her dosyanın içeriği ayrı, her insanın yaşadığı olay farklı, şirket farklı, sözleşmesi farklı, neye imza attığı farklı.
Hı hı.
Burada genel bilgiler paylaşıyoruz. Özel bilgiler için consultation olması gerekir, danışma olması gerekir.
Hı hı.
Kaza, yaralanma, ölüm tazminatları konusunda her zaman bize ulaşabilir arkadaşlarımız.
Hı hı.
Helen at helen for america nokta com.
Hı hı.
Ayrıca Amerika'da Haklarım ve Mutlu Hayat Facebook grubumuzda da bu bilgileri her zaman paylaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hemen sizi davet ediyoruz. Bizim her zaman önerdiğimiz bir sözleşme olsun.
Yazılı bir sözleşme şirkete başlamadan.
Kesinlikle. Bir sayfa olur, iki sayfa olur ama bunu ya ben heyecanımla işi almışım, çok şanslıyım, bana biri iş verdi diye hemen imzalamak yerine hemen alın. Artık iPhone'larda, smartphone'larda hemen alıp scan edebileceğiniz bir function var.
Hı hı. Evet.
Oradan ChatGPT var, A I var, Google var. Artık teknoloji o kadar ilerledi ki hemen avukat da bulmak zorunda değilsiniz. Bulabilirseniz, paranız varsa bir danışma alın, bakılsın, haklarınız korunsun ama diyelim ki paranız yok.
Hı hı.
Genç bir arkadaşımızsınız. Hemen ChatGPT'ye atın, translation deyin. Bakalım ne diyor sözleşmeniz. Ama hiçbir şekilde sözleşmede ne olduğunu bilmeden imzalamışsanız zaten en başından kaybediyorsunuz.
Hı hı.
Yani o sözleşmede kim bilir neler söylendi.
Hı hı.
Belki de sözleşmenin bir maddesi yasa dışıdır.
Değil mi? O da olabilir. İlla diyelim sözleşmede dedi ki kaza yaptın, ben on bin dolarını keseceğim.
Yani belki de olmayabilir.
Belki de böyle bir hakkı yok işverenin.
Yani bunun en başında anlayabilirsiniz ve araştırmalar yaparak bunun en dibine giderek ondan sonra imzanızı atabilirsiniz.
Bunu en başında anlayabiliriz.
O yüzden sözleşmeyi anlamanız çok önemli.
Evet.
İkincisi, haklarınız var. Size sözleşmeyle bir maaş ya da bir ödeme sözü verilmiş.
Hı hı.
Bu ödeme sözü verildiği halde belki de paranızı alamıyorsunuz. Bu gibi durumlarda işveren zeki ise böyle bir hata yapmaz Amerika'da. Çünkü Department of Labor hem federal hem eyalet hem de lokal dediğimiz yasalar aslında onlar için büyük bir dert.
Hı hı.
Şirketlerini de kaybedebilirler, büyük tazminatlar ödeyebilirler, hapse girebilirler konunun ne olduğuna bağlı olarak.
Hı hı.
Ama tabii bunu nasıl yapacaksınız? Mahkemeye gidilecek, avukat bulunacak, masraf yapılacak. Yani yaşamınızı nasıl geçirmek istiyorsunuz? Zamanınızı nerede geçirmek istiyorsunuz? Buraya kazanmak için geldiyseniz sürekli başkasının peşinden giderek iki kuruşun kendi yaşamınızdan da kaybediyorsunuz.
Evet.
Yani dava dava değişir. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde işvereninize karşı haklarınız var. İşverenin de hakları var. Sizin de yaptığınız sözleşmedeki her şeyi daha önceden imzaladığınız gibi yapmanız gerekiyor. Hepimizin yani gerçekten de tutumlu olma gibi bir yaklaşımı var. Ama soru şu, nerede tutumlu olalım? Yani tabii ki her şeyi atmayacağız, saçmayacağız ama sigorta Amerika Birleşik Devletleri'nde hem işvereni, hem çalışanı, hem arabasına binip bir yere gideni, hem bisikletle çalışanı koruyan tek ve en önemli şeydir.
Evet.
Yani kendinizi güvenceye aldıktan sonra kazanmaya başlamanız çok daha kolay olacaktır. Bu işveren için de geçerli, çalışan için de geçerli, öğrenci için de geçerli.
Evet.
Tutumlu olacaksanız sigortadan değil başka şeylerden olun arkadaşlar.
Evet, kesinlikle. Biz Yani okul olarak ya da ben tırcılıkla başladığım için bütün şeylerinde, seviyelerinde bulundum bu mesleğin. Başımıza her şey gelebilir. O yüzden biz böyle bir video yaptık. Ne yapmamız gerektiğini bilirsek bu durumlarla karşılaştığımızda daha sağlıklı süreçler yaşarız. Haklarımızı savunuruz. Ama en önemlisi bu süreçler yaşanmadan önce bunlara engel olabilmek.
Evet.
O da kaza konularında tabii ki insurance ve iş konularında da sözleşme.
Hı hı.
Yani bu konulara dikkat etmemiz lazım. Kimsenin hakkı yenmesin bu konuda. Hem şoförlerimizin hem şirketlerin. Ve bu süreçte herkes güzel şekilde gelirlerini elde etsinler ve ailelerine destek olsunlar. Helen Hanım'a tekrardan teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler paylaştı ve gönüllü şekilde sınıfımıza gelip arkadaşlarımıza bilgi verecek. Tekrardan ben ve ekibim adına, öğrencilerim adına teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bir video oldu bizim için.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hiç kimsenin başına yaralanmalar, ölümler, kazalar gelmesin ama geldiğinde de bir Helen ablaları olduğunu bilsinler.
Evet, evet annemiz diyelim. Böyle bizi koruyan bir annemiz.
Evet, Mama Bear.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Size güzel bir haberim var. Şahane bir dünyadasınız. Çok güzel haklarınız var. Daha da güzel bir haberim var. on yıl sonra, yirmi yıl sonra hayal edemeyeceğiniz kadar güzel bir yaşamınız olacak. Belki beş yıl sonra. Genelde on, on beş, yirmi yıl sür- sürdüğü doğrudur. Amerika'ya geldiniz, hoş geldiniz. Size güzel haberi verdikten sonra bir de diğer çok önemli kısmını vermek istiyorum. Haklarınız çok, hayallerinizin olma ihtimali çok ama sorumluluğunuz da çok. Kendinizi kendiniz koruyacaksınız. Burası kapital bir ülke. Yani para en başta, karlılık en başta. İnsanların kendini koruması, kendi kendini koruması en başta. Bu ne demek? Buraya geldiğiniz zaman C D L license'ınızı aldıktan sonra ilk yapacağınız şey ne olacak? Sağlık sigortası, araç sigortası. Bunu sürekli konuşuyoruz. Arkadaşlarımız geliyor buraya, hayalleri var. Bir tır önünde, direksiyonun önüne geçiyoruz, değil mi? Buraya geçtikten sonra sormamız gereken bir sürü sorular var. İşverenimizin tır için aldığı sigortanın kopyasını gördük mü? Bu tır sigortasında liability dışında sizin için bir koruma var mı? Burada uninsured, underinsured, yani size çarpan başka bir tır olursa ya da bir kaza olursa başkasında hata olduğu için sizi koruyacak herhangi bir şey eklenmiş mi? Çünkü yasal olarak eklemek zorunda olmayabilirler. Sadece siz başkasına çarparsanız eklemek zorunda oldukları liability var, sorumluluk var. Ama illaki uninsured, underinsured eklemek zorunda değiller ama gerçekten iyi olan şirketler tırlarında uninsured, underinsured sigortasını mutlaka ekliyorlar. Eklememişse ama sen yine de bu işi istiyorsan seni korumak kimin görevi? Senin görevin. O yüzden bir araba, aracın varsa hemen aracın sigortasına uninsured, underinsured en azından iki yüz elli bin dolar ekle. Pahalı mı? Ne bileyim elli altmış dolar olabilir. Eyaletine göre farklı olabilir. Ama ayda elli altmış dolar verdiğiniz zaman, Allah korusun bir kaza olduğu zaman iki yüz elli bin, belki de tır Tırın üzerinden de daha fazla olabilir. Tedaviye gittiğiniz zaman çok büyük bir tazminatlar alıp artık istediğiniz şeyleri yapmak için finansal özgürlük de kazanabilirsiniz. Diyelim ki bir kaza geçirdiniz. Belki de yolda yürürken, belki kendi aracınızda, belki de tır kullanırken şu anda tır kazaları çok fazla. Çünkü herkes sizin gibi dikkatli değil. C D L'ini alıyor, çok fazla tecrübesi olmadığı halde direksiyonun arkasına geçiyor. Bazen de insanlık hali uyuyakalıyor, çok fazla çalıştırılıyor, her neyse. Bunlardan sonra size zarar verdiği halde bir bakıyorsunuz ki bir hakkınız yok. Neden? Çünkü siz kendinize değer vermemişsiniz. Trafik kazası geçirdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde sizin hatanız değilse bu, ilk yapmanız gereken şey ne? Call nine one one. Sonra hastane. Çünkü lawyer şu anda hiçbir şey yapamaz. Lawyer ağzıyla kuş tutsa siz hastaneye gitmezseniz hiçbir şey yapamaz. Peki neden hastaneye hemen gidiyoruz? O olayın sıcaklığıyla belki de ağrınızı hissetmiyorsunuz. Neden hemen gidiyoruz? Eğer beklerseniz sigorta ne diyor biliyor musunuz? Hemen gitmedin diyor. Eve gittiğinde merdivenden düşmüş olabilirsin diyor. Resmen bunu diyor. O yüzden hiç düşünmeden, kaza karşı tarafın hatasıysa hiç bir saniye bile düşünmeden, çünkü sigortanın ordu gibi avukatları var. Onlar her gün size hakkınızı vermemek için, <laughs> çünkü bunların işi yani, değil mi? Eğer sen benim müvekkilimsen ben senin için her şeyi yaparım. Onun da müvekkili sigortaysa o da müvekkili için her şeyi yapar. Bu çok doğal bir şey. Ama hastaneye gitmediğiniz zaman her şeyi unutun. Şimdi hepinizle tekrar bağlantıda kalmak istiyorum. Ama aynı zamanda herkes Facebook üzerinde Amerika'da Haklarım ve Mutlu Hayat grubunu bulsun. Amerika'da Haklarım ve Mutlu Hayat. Ya da sadece Instagram yapıyorsanız Bükülmez Legal Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Kazalar konusunda, sigortalar konusunda sorularınız varsa e-mail adresimiz de çok kolay. helen at helen for america nokta com ve sürekli mahkemelerde olduğumuz için e-mail en güzel iletişim şekli. Ulaştığınız zaman mutlaka size geri dönülecektir. Kaza geçirdiğiniz zaman ilk önce ne yapıyoruz? Hastaneye gidiyoruz. <laughs> Dikkatiniz için çok teşekkürler. Buyurun.
Burada da hastanelerde hastane polisi oluyor mu? Mesela Türkiye'de polisi beklemezsiniz, hastaneye gidersiniz ve ifadeniz orada alınır. Burada da öyle bir durum var mı yoksa hastaneye gitmeden önce polisi
Hayır, nine one one. Evet, ilk önce nine one one arıyorsunuz. Polis geliyor, raporunuzu tamamlıyor. Orası da çok önemli çünkü ne anlattığınız da çok önemli. Hepimizin hikayesi çok önemli ama sizlerin hikayesi benim hikayem. Benim hikayem sizin hikayeniz. Çok kısa zamanda, sizinki daha kısa zamanda olsun. Çok teşekkürler.